Galata Köprüsü'ndeki Gazze eyleminden dönen bir vatandaş elinde tevhid sancağı olduğu için sen Arap sevicisisin denilerek darp edildi. Bu olay sonucunda sosyal medyada başlayan tevhid sancağı ve hilafet tartışması hakkında neler söylemek istersiniz? Hilafet tartışması zaten yani Türkiye'nin gündeminde olan bir tartışma değil de bu suni olarak bir takım merkezlerin ortaya attığı bir şey. Bunlar böyle ara ara belli zamanlarda ortaya çıkanlar hilafet demeye başlarlar. Bunlar hiçbir hizmetleri de yoktur. Hiçbir faaliyetleri de yoktur. Sadece hilafet devleti deyip dururlar. Nasıl olacak hilafet devleti? Lafla mı olacak? Ne yapıyorsunuz mesela faaliyet olarak ne yapıyorsunuz? Hiçbir şey yok. Belirli zamanlarda hükümeti zor duruma düşürme görevi verilmiş adeta. Yani laikçilere fırsat veriyorlar. Laikçiler desin ki bak işte sizin döneminizde bak bunlar böyle işi iyice azıttılar, hilafet istemeye başladılar denilmesini sağlamak için adeta bu eylemler yapılıyor. Ne böyle bir güçleri var, ne Türkiye'nin böyle bir gündemi var. Ne de peygamberi metot açısından bu doğru. Sen daha bu insanlara tevhidi anlatmamışsın. Hilafet devletinden bahsediyorsun. Sen bir gün ders yapmıyorsun. Mahallelerde ders yapmıyorsunuz ve hilafet devleti diyorsunuz. Siz kimsiniz? Ne yapmaya çalışıyorsunuz? Kime hizmet ediyorsunuz? Ve bunların bu laflarından ötürü de bir kısım insanlar da kelime-i tevhidi de hilafetle karıştırıyor. Ve kelime-i tevhidi sancağını sallayan birini darp ediyor onlardan birisi. Şimdi bu eğer bilerek, kelime-i tevhid olduğunu bilerek darp ettiyse zaten kafir olmuştur bunu yapan adam. Yok bilmiyorsa, bilmediği için, bilmeden saldırdığı için hem günahkardır hem de kanun önünde suçludur. Ama öyle sanıyorum ki bu bilerek yaptırılıyor. Ve yanlış hatırlamıyorsam, bakın o bilgiyi buldum. Bakın kelime-i tevhid bayrağı taşıyan vatandaşa saldıran birisi saldırır. Her de aynı olaydır bu. Kelime-i tevhid bayrağı taşıyan birine saldırıyor birisi. Onun avukatlığını Zafer Partisi Genel Başkan Yardımcısı avukat bir bayan üstleniyor. Düşünebiliyor musunuz? Yani Zafer Partisi Genel Başkan Yardımcısı bayan avukat böyle birinin avukatlığını üstleniyor. Hiç de çekinmiyor. Yani bu adam haksız yere birini darp etmiş ve ben de bir genel başkan yardımcısıyım, ben bu işlere girmemem lazım demiyor ve parasız gönüllü olarak onun avukatlığını üstleniyor. Ne demek bu? Yani bunun manası ya biz yaptırdık demektir. Zaten Zafer Partisi'nin söylemlerinin nasıl olduğu ortada. Yani ya bunu biz yaptırdık anlayın demiş oluyor. Biz onu savunacağız, biz yaptırdık diyorlar. Ya onu o mesajı vermek istiyorlar. Ya da eline sağlık, iyi etti. Bundan sonra kelime-i tevhid bayrağını kimse bu ülkede Eline almasın. O yüzden biz destekliyoruz bu hareketi demek istiyorlar. Tamam da kelime-i tevhid İslam'dır. O zaman deyin ki biz Müslüman değiliz, olsun bitsin. Neden bir seferinde o da hemen kameraya da aldırmış kendisini, Zafer Partisi Genel Başkanı camide, cuma namazında oturuyor falan. O zaman camide ne işin var? Yani sen kelime-i tevhide düşmansan camide ne işin var? Düşman değilsen bu adamı niye destekliyorsunuz? Bu saldırganı niye destekliyorsunuz? Yani o kendine bir avukat bulur, yani size ihtiyacı yok. Zaten basit bir olay. Bir yumruk vurmuş yani, bu zaten ne kadar yatarı var ki böyle bir suçun. Zaten 3 gün sonra bırakacaklar belli. Yani sizin destek vermenize gerek yok. Ama bir mesaj vermek istiyorlar. Yani biz arkasındayız. Kelime-i tevhid sancağı taşıyanları darp edebilirsiniz. O zaman alenen söyleyin, biz Müslüman değiliz deyin. Biz faşistiz deyin. Biz Türk ırkçısıyız deyin. Biz şamanistiz deyin. Ne diyorsanız bilmiyorum. Neyseniz onu söyleyin. Müslümansanız kelime-i tevhide saldıramazsınız. Ve bu adam ona bir şey yapmamış yani. Durduk yere gelmiş onu dövmüş birisi. Yani bunun neyini savunuyorsunuz? Ya bırakın kelime-i tevhidi. Bu başka bir şey de olsa yine böyle bir insan savunulamaz yani. Yani kelime-i tevhid sancağını taşıyan birine vurmasaydı da, açık saçık bir kadına da vursaydı, ya da bir komüniste de vursaydı, bir Hristiyana da vursaydı, bir Yahudi'ye de vursaydı bu yaptığı şey kabul edilemez. Bunun neyini savunuyorsun? Ya sizden yardım mı istedi? Yani ben param yok, avukatım yok mu dedi. Başka bir avukat gönderemez miydiniz? Yani Zafer Partisi Genel Başkan Yardımcısı mı onun avukatı olmalıydı? Bu apaçık bir mesajdır Türkiye'ye. Biz kelime-i tevhidden nefret ediyoruz demenin başka bir şeklidir. O zaman neden camide görüntü verdin? Yani herkes neyse ortaya koysun ya. Ben Müslümanım, ben bunu açık açık söylüyorum. Ben İslam medeniyeti istiyorum. Açık açık da söylüyorum. Onlar da açık açık söylesinler ya. Neyse herkes görüşünü ortaya koysun ya. Kimse ikiyüzlülük yapmasın.